Merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Alperen doksan dokuza hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte Press Craft sunucumuz FasterCraft'ta versiyon ikide arkadaşlar e, gişe sistemini anlatacağım. Şu an evin artık su borusu mudur, gaz borusu mudur bunun üstündeydim. <laughs> Neyse şuradan bir aşağı inelim ve anlatmaya başlayalım. Şimdi gişe sisteminin ne önemi var diyeceksiniz arkadaşlar. Gişe sistemi şehir değiştirirken e, size yarayacak. Şimdi hemen gidelim. Şu anda bulunduğumuz şehir Fast City arkadaşlar. Fast City'den mesela diyelim çıkmak istediğimizde hop solda e, Old Watson şehrinin otobanı var. Görüyorsunuz burada bayağı bir sürmemiz gerekiyor arabayı. Yalnız böyle giderken bakın buralarda kapı var. Bakın Old Watson gişesi. Şimdi arkadaşlar e, sağ tarafta diyor ki Old Watson G S bir diyor. Old Watson gişesi geçiş ücreti on lira diyor. Ee, sağ tıklarsak zaten direkt geçiyoruz. Ee, onun haricinde hop Old Watson'dayız. Ee, şurayı göstereyim. Buradan da tabi her gişenin fiyatı on lira değil arkadaşlar. Şimdi, şimdi buradaki Old Watson gişe bir, Old Watson gişesi geçiş ücreti on lira falan filanlar, Inter Milanlar var da. Şimdi burada şu, şuradaki mantık çok önemli. Şu kardeş, şu kardeşin, tamam mı? Şu kardeşin. Ee, burada tabi şey de olacak bu gişelerde. İşte altta bilgilendirici nasıl da yapıları da olacak. Şimdi reklam sistemine bağlı bir sistem. Şimdi pazarınızın reklamını yapabileceğiniz burada bir tane gri alan var. Burada e, eğer bir şey satıyorsanız ki burada aynı şekilde tıklamalı tabelalara ekleyecek. E, pa- para verip onları alabilirsiniz. Oyun parası bu arada. Bunları alabilirsiniz. Ee, onun haricinde işte bu şimdi eğer parayı daha fazla verirseniz bakın reklamınızı aha buradaki gişelere koyuyoruz arkadaşlar. Mesela işte e, hangi gişe olduğunu onu da yapay zeka belirleyecek. Tabi bu sunucudaki biliyorsunuz bir yapay zeka sistemi olacak. Hem bu gişe reklamını belirliyor yapay zeka sistemi, hem de iki yayın önce, ya pardon bir yayın önce, gerçi bu video ondan önce bir yayın yapmıştım, ondan önce o yüzde yirmi beşlik yayında şunu demiştim arkadaşlar. Ee, her saat başında Yani pardon, her saat on dört on beş arası bir şehre erişimi, erişiminiz kapanıyor. Hani o şekilde bir sistem yapılacak. Yapay zeka ile yazılacak. İşte ondan sonra e, enflasyon sistemi olacak sunucuda. E, mesela bir, şey, bir şeyler alıyorsunuz, zam geliyor, şuna zam geliyor, buna zam geliyor. Enflasyonlar genelde gece oyuncuların olmadığı saatlerde yapılacak enflasyon sistemi. Öyle diyeyim. Onun haricinde şu yolların şeritlerini daha güzel yaptık. Öncekinde simetrik durmuyordu. Şu an daha böyle kötü de durmuyorlar. Böyle güzel duruyorlar. Gişe sistemi böyle. Tabi her geç, gişenin geçişi on lira değil. Ben şimdi buradan mesela on lira ödedim Facility için. Gidiyorum. Mesela böyle gittim. Köprüden hop Tersity. beş lira. beş lira ödeyerek Tersity'ye gittim. Ee, şuradan da Meltdown var. Meltdown'a da beş lira ödeyip hop Meltdown'a girebiliriz. Burası da Meltdown arkadaşlar. Bakın böyle Meltdown. Bu dördüncü şehir de. Bu şehri büyüyecek. Şu tarafları falan boş. Benden ufak bir şey olsun. Ee, burası Meltdown. Şimdi Meltdown'dan da Tere geçiş yine beş lira. Şöyle. Burası da Meltdown geçişi. Yani dediğim gibi yapay zeka belirleyecek hangi nerelere reklam yapılacağını. Ama o işte fazla alan olursasını merak ediyorum. Hani oyuncu şimdi isteyebilir. Hani abi şurada olsun, burada olsun falan. Dediğim gibi yapay zeka belirleyecek onu. Hani gişelerdeki reklam sistemini. Zaten her şehirde zaten bir oyuncu şu sunucu hayatında bir kere her şehire gider. Hani Tersity'ye de gitmesi lazım, Meltdown'a da gitmesi lazım. Ha neden Meltdown'a gitmesi lazım? Meltdown'da şimdi ev sistemi, Meltdown'daki evler şeylere göre, hani tabii Meltdown'daki evler, hani ev fiyatları bu arada ki ekonomi görünce oyuncular bir tık şey olabilir de, ev fiyatları bir tık şaşırtıcı olacak diyorum sadece. Bunu diyorum. Ha dediğim gibi ev fiyatları bir tık şaşırtıcı olacak. O yüzden da bunu da söyleyeyim. Ve herkes illaki bir yerden ev alacak.
Yani öyle söyleyeyim. Şimdi işte bugün gişe sistemini tanıttık. Sunucuda toplam e, burada bir gişe bölgesi, iki gişe bölgesi, üç, üç gişe bölgesi, ondan sonra dört ve beş tane gişe bölgesi bulunmakta. Bu beş gişe bölgesi de iki tanesi e, Old Watson Fast City arasında. Bu bir tanesi burada, bir tanesi burada. Bir tanesi Fast City ile Third City arasında. Hop Fast City, Third City, Fast City, Third City. Bir tanesi de Third City ile Meltdown arasında. Third City, Meltdown, Third City, Meltdown. Meltdown bu arada daha büyüyecek. Third City bu arada bu kadar. Hani Third City şey şehri. Yaşam şehri, yaşama şehri, pazar şehri yani. Alışveriş şehri diyelim yani. O şekilde diyelim. Ve ben de şu yeni sistemi kullanarak bakın burada gişe var. Hop bastım. on lira aldım. Ve Facility'deyim. Buraları anlattık bu ilkleri. Şu anda gişe sistemi bu kadar arkadaşlar. Gişe sistemini de bitirmiş olduk. Böyle e, daha bir de şey bunlar bir de etrafı bariyerle kaplanacak. Yani şu şekilde falan şöyle bariyerle kaplanacak. Öyle de diyeyim ayrıca. Onları da söyleyelim. Tabii ben bunu daha yapmadım. Ee, videodan sonra da bunları yapacağım. Sisteme tanıtmak için bu videoyu da çektim ayrıca. Evet. Fastercraft'taki gişe sistemimiz bu şekildeydi. Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hepinize hoşçakalın. İyi oyunlar.